Selamun Aleyküm. Değerli takipçilerim, ee, inkar edemem. Bu desilfatör yapılışını kulakları çınlasın Adanalı Ali Usta'dan öğrendim. Ali Usta önce çöplüklerden alıp e, vatandaşa, kendisine abone olanlara <coughs> affedersiniz <clears throat> bir şeyler öğretti. Biz de onun sayesinde öğrendik. Tabii ki Ali Usta haklı olarak daha sonra e, yapmış olduğu desilfatörün adını değiştirdi. Biraz daha geliştirdi. Alifatör olarak e, ticarete döktü arkadaşlar. E, tabii ki hakkıdır. Bir şey demiyorum. Allah selamet versin. Allah yolunu açık etsin. E, Cenab-ı Allah helalinden bol kazanç, bol kazançlar nasip etsin kendisine. Karınca kararınca arkadaşlar ben de kendime göre bakınız. bir, iki, üç, dört kutu içeren, hatta beşinci kutu da burada. Şu kutu arkadaşlar. Tek tek izah edeceğim. Bakınız. Şu kutuda arkadaşlar yüz mikrofarad ve yirmi mikrofarad kutupsuz kondansatörler var. Bu yirmi mikrofaradla kırk amperlik aküleri kurtarabilirim. yüz mikrofaradla iki yüz amperlik aküleri kurtarabilirim. elli mikrofaradlık efendim bu cihazla yüz voltluk, yani yüz amperlik, pardon, voltluk diye yanlış konuştum. yüz amperlik aküleri kurtarabilirim. Yine burada arkadaşlar ayrıca ikinci bir yirmi mikrofaradlık bir tane daha var. Ee, bundan da yine kırk mikro, e, kırk amperlik aküleri kurtarabilirim. Burada arkadaşlar otuz mikrofarad ve on iki mikrofaradlık iki adet, e, ayrıca bunda e, değişik bir özellik yaptım. Biraz e, anahtarları çirkin duruyor ama işimi görüyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yukarıda e, on iki mikrofaradlık efendim kapasitörün maşalarının bağlantısını yapıyor. Ortada boşta aşağıya bastığım zaman da otuz mikrofaradlık e, kapasitörün bağlantısını gerçekleştiriyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar, yani bu maşalarla alakalı. Bu görmüş olduğunuzda Arkadaşlar mikrofaradla alakalı. Yani şu şekilde yukarıda on iki mikrofarad, ortada boşta, aşağıda otuz mikrofarad. Bu da açma kapama düğmesi arkadaşlar. Burada bir tane sigorta, cam sigorta. Şurada bir tane açık, açık olduğunu gösteren lamba. Bunda cam sigorta, lamba. Bunda cam sigorta, lamba. Bunda cam sigorta, bunda lamba, bunda da lamba var arkadaşlar. Onu da buraya koymuşum. Görmüş olduğunuz gibi. Şu beşincisi ise arkadaşlar, bu da aküleri deşarj etmek için yine kendim yapmış olduğum e, iki tane on iki volt efendim yirmi bir amperlik araba e, e, ampulleri arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde arkadaşlar bağladığım zaman da akülerimi deşarj etmeye yarıyor. Buradaki şeyi atladım arkadaşlar. Onu da bahsedeyim. Şimdi buradaki otuz mikrofaradlık kapasitörle, yani desilfatörle altmış amperlik aküleri kurtarma şansımız var. on iki mikrofaradlık kapasitörle yirmi dört amperlik aküleri kurtarıyoruz. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bu videomu da sizler için hazırladım. Bilgi amaçlı sizlerle paylaşıyorum. Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.